Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte misket oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben misketleri dizdim. Zorlaştıracağım gitgide. Yani şu an bu en kolayı. Hadi o zaman hemen başlayalım. En sonuncusunu vurdum. Onu alıyorum. Şimdi iki tane vurma hakkım oldu. Bakın şu ikisi benim artık. Neyse vuruyoruz. 1 2. Şu benim taşım. Şu da, şu da artık. Artık 4 tane taşım oldu. Yani böyle böyle vuracağım. Bakalım iyi olacak mı? Yani başarabileceğim mi hepsini? 1 2 3 4 5 6. 6 tane herhangi bir taş alıyorum. 1 2 3 4 5 6. 6 tane taşım oldu artık arkadaşlar. Ve hepsini vurmaya devam edeceğim. Hadi bakalım. 1. Ah. Ya 2 he. 3 4. Ay o 4 sayılmıyor ya. 5 6. Yine aynısı. 1 ay 2 4 6. Ya bir çoğaltamadım he. Daha en basitteyiz bir de. 1 2. Pardon arkadaşlar. Durun ben kamerayı biraz daha uzunlaştırayım da siz görün. Şöyle zoom yapmaktan çıkayım. Zoom yapmaktan çıkınca da böyle olurum. Yani böyle devam edeceğiz. Neyse devam edelim. Hadi bakalım. İki tane değil. Kaç tane var hala bende? 5 tane. Bir tanesini atmışım. Bir sayılıyor da vurmuşumdur. Ah. Vuramadım. 1 2 3 4. Bir tane de vurmuştum, 5. 1 2 3 4 5. Arkadaşlar bir bitiremedim ha. Şunlar kalsın yedekte. Vuruyorum. 1 2 3 4 5 6. Ah sallama gitti. 3 4 8 tane alıyorum. 2 4 6 8. Tamam. İyi. 2 tane arttı en azından. Şimdi vuruyorum. 1 2 3 Allah. 4 5 6 7 8. Allah. 8 tane yine. 2 4 6 8. Tamam. Tekrar yapıyorum. Hoppalak. Heh, bir vurdum, iyi. Yani arkadaşlar iyi vurdum. 3 4 bu 5 etti. 6 7 8. Fakat arkadaşlar şu ikisini göstereyim. Şu ve şunu ben yanlışlıkla attım. Nerede? Ha, şu. Onu kolumdan sallama vurdum. Onları alıp tekrar bir kere vuracağım. Haberiniz olsun. Yoksa hile olur. Kaç tane? 8 alıyordum. 9 10 11. 11 tane oldu. 2 4 6 8 10 11. Tamam, az kaldılar. Şimdi hepsini tutturursam bu kademe bitiyor. Hadi bakalım. 1 2 3 Allah 4 5 ya 6. Ben şöyle tutayım da görürüm. 7 8 9 10. Allah 11. Şimdi vurayım. Ya yine 11 ya. 2 3 6 şöyle 9. Şöyle de 11. Arkadaşlar sadece oradakiler kaldı. Hadi bakalım. 1 2. Durun, ben o ikisini başka bir yere koyayım. Öyle daha iyi olur. Yani hep aynısını vuruyorum. 3. İkisini koy şuraya. Ya o sallama gitti. Hadi. Tamam. Bir tane daha gitti. At. Şöyle iki tane şuraya koyuyoruz. Arkadaşlar onu nereye koyduğumu da hemen göstereyim. Şuraya koyuyorum. Neyse biz devam edelim. Şuradalar. Hoppalak. Yok, vuramadım. Heh, vurdum 1. 2.
Şöyle şunları koyacağım. Tamam, bunlar koyuldu. Arkadaşlar tekrar vuruyorum. Hadi bakalım. Ya o gitti. Kaç tane aldım? Bir. 11 tane falan tekrar aldım. Ama bir türlü hepsine vuramıyorum. 1, 2, 3. Şöyle şunları ayrı yere koyalım. Tekrar alalım ve ateş edelim. Hadi. Bak bu sefer yapacağız arkadaşlar. Allah. Hadi. Ya bir tanesini tutmaz. Oh bir. Dur hemen onu koyayım da karışmasın. Hop bak. Ya. Heh, iki tane, üç tane vurdum. Hadi son bir taşım kaldı. Onu da şöyle vursam. Ya. Ama arkadaşlar dur. Şu perdenin oraya kaçtı. Şöyle hepsini alalım şöyle. Dağıtalım. Fakat bir yere dağıtalım da siz görün. Hoppalak tamam. Görüyor. Kamera da görüyor. İyi. Hazır. Hazırsak başlayalım. Vur. Yok. Ya bunu da <laughs> bir tanesini şöyle koyalım. Allah düştü. Şöyle hoppalak. Heh. 3 tane vurdum. Güzel. Şimdi hepsini vurmam lazım arkadaşlar. Aha, tamam. Şunları koyalım. Arkadaşlar bakın böyle bugün bitmeyecek bunlar. Bir. Tamam, alalım şunları. Al şuraya koy. Perdenin arkasına kaçan da şuraya. Hadi. Hadi güzel kardeş bitir. İki tane koy. Hadi bitsin artık şunlar. Bir dahaki bölümde de bir dahaki tur oynayacağım. Hoppalak. Aha. Tamam. İki tane daha vurdum. Nerede o misket? Heh, tamam buldum. O misketi de alalım arkadaşlar. Şuraya koydum. Hadi 1, 2, 3. Hop tamam güzel.
Kaldı 3 tane. Ve benim bir sürü misketim var. Bakın. Bunların hepsi benim misketim. Şimdi hepsini teker teker vuracağım. Hepsini tek tek yaptım. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 10 aboneye sadece 2 abone kaldı. Yani en az 15 kişi izlerse, ikisi abone olursa sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.